Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün vatandaşlık dersi videolarımızdan beşincisini çekeceğiz. Konumuz yasama. Yasama konusunu iki videoda anlatmayı düşünüyorum. Bugün yasamanın birinci kısmını size anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz yasama üç kuvvetten bir tanesidir. Yasama yetkisi Türkiye'de anayasada şöyle diyor, değil mi? Türk milleti adına TBMM'ye verilmiştir bu yetki. Unutmuyoruz arkadaşlar. Yasama yetkisi şöyle neydi? TBMM'nin yetkisinde olan bir şeydir. Ne demektir kısaca? TBMM'nin kanun çıkartması, parlamento kararları alması, bir de iç tüzüğünü yapmasıdır arkadaşlar. Bu hemen hemen bu üç işe ne diyoruz? Yasama yetkisi. Neydi? Kanun yapmak, karar almak ve iç tüzük yapmak. Bu üç işe yasama yetkisi diyoruz. Bu yasama yetkisi kime aitti? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Arkadaşlar daha önce de size söylemiştim. Yine sınavda beklediğim sorulardan bir tanesidir. Yasama yetkisinin özellikleri neler diye. 4 tane özelliği var hatırlarsanız. Neydi? Bir tanesi yasama yetkisinin genelliği, diğeri asliliği, <clears throat> bir diğeri devredilmezliği, bir de neydi? Sürekliliği. Yani yasama yetkisinin 1, 2, 3, 4 tane özelliği var. Genelliği, asliliği, devredilmezliği, bir de sürekliliği. Genelliği şuydu. Yani TBMM'nin dilediği her konuda kanun yapabilmesi demek arkadaşlar. Asliliği de diğer adı ilk eldenliği. Yani araya hiç kimseyi sokmadan, hiç kimseden izin almadan, icazet almadan kendi başına düzenlemeler yapabilmesi demek arkadaşlar. Bir daha sayalım yasama yetkisinin özelliklerini neydi? Genellik, aslilik, devredilmezlik ve süreklilik. Yasama yetkisinin 4 tane özelliği var. Birinci tablomuz bu arkadaşlar. Başka bir şey değil. Şöyle bunu ortadan kaldırmış olalım. <clears throat> Yasama dönemi ve yasama yılı birbirine çok karıştırılan iki kavram. Yasama dönemi biliyorsunuz arkadaşlar iki seçim arasındaki dönemdir. İki milletvekili seçimi ya da iki diğer adıyla genel seçim arasındaki dönemdir. Bu şu anda biliyorsunuz mevcut anayasaya göre 5 yıldır arkadaşlar. İki seçim arasındaki döneme yasama dönemi diyoruz. Yasama yılı ise biliyorsunuz arkadaşlar 1 Ekim'de açılıyor, 30 Eylül'de sona eriyor. Yani bir yasama dönemi toplam 5 adet yasama yılından oluşuyor. Yasama yılının başlangıç günü neydi arkadaşlar? 1 Ekim. Bunu unutmayalım. 1 Ekim önemli. Yasama yılının başlangıcı 1 Ekim arkadaşlar. 1 Ekim yasama yılının <coughs> başlangıcı. Bugün meclis biliyorsunuz 1 Ekim günü davetsiz toplanır. Kendiliğinden toplanmak zorundadır. 1 Ekim'de yasama yılının açılış günü arkadaşlar. Hatta biliyorsunuz Cumhurbaşkanı gerek görürse o gün meclisin açılış konuşmasında yapabilir. Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinden bir tanesidir. Gerek görürse o da zorunlu değil arkadaşlar. Bu da böyle. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bahsedelim arkadaşlar. TBMM. Aslında burada şifreli bir durum da var. 4 tane harften oluşuyor TBMM. 4 bölümden de oluşmaktadır arkadaşlar. Birinci bölümü Başkanlık Divanı. Yani meclisi yöneten heyet Başkanlık Divanı, TBMM Başkanlık Divanı. Diğeri meclisteki siyasi parti grupları. Arkadaşlar bu grup olayı önemliydi biliyorsunuz. Bir partinin mecliste grubu olması önemli bir şey. Bir diğeri yasama komisyonları kanun tekliflerinin kanunlaşmadan önce üzerinde görüşüldüğü yerlerdir yasama komisyonları. Bir de arkadaşlar danışma kurulu. Yani TBMM 4 <clears throat> bölümden oluşmaktadır. Bir daha sayarsak Başkanlık Divanı, biraz sonra Başkanlık Divanı'nı ayrıntılı göreceğiz. 2. Siyasi parti grupları. İleride siyasi parti grubu ne demektir tablomuz gelecek. 3. Meclisteki komisyonlar. Bir de arkadaşlar neydi? Danışma kurulu. Meclis 4 bölümden oluşmaktadır arkadaşlar. Bu da bu. Evet. Başkanlık Divanı kimlerden oluşuyor arkadaşlar? Tabii ki en başta Meclis Başkanı, TBMM Başkanı biliyorsunuz şu anda Mustafa Şentop TBMM Başkanı. Sonra başkan vekilleri var arkadaşlar bu heyetin içerisinde. Sonra idare amirleri var. Bir de katip üyeler var arkadaşlar. 4 çeşit kişiden oluşmaktadır. Biliyorsunuz çok tehlikeli bir soru da aynı zamanda. Meclisteki TBMM Genel Sekreteri, hatırlarsanız derslerde de üzerinde bayağı durmuştuk. TBMM Genel Sekreteri Başkanlık Divanı üyesi değil arkadaşlar. Kimler var Başkanlık Divanı'nda bir daha sayarsak? Meclis Başkanı, başkan vekilleri, idare amirleri ve katip üyeler. Arkadaşlar yalnız şunu unutmayalım. Bu 4 çeşit kişinin hepsinin ne olması şart? Arkadaşlar milletvekili olmaları şart. Milletvekili olmayan biri bu heyette yer alamaz.
İki, siyasi parti gruplarından üyeler seçilir buraya. Grubu olmayan partiler de başkanlık divanında yer alamazlar arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Divandaki herkesin milletvekili olması şart. Bir de hangi partilerin milletvekilleri olmaları şarttı? Siyasi parti grubu olan partilerin arkadaşlar. Mecliste grubu olan partilerin milletvekilleri olması şart. Kim değildi bu divanın üyesi? TBMM Genel Sekreteri. Bu divanın üyesi değil arkadaşlar. Meclis Başkanlık Divanı'nda bu. <clears throat> Beşinci tablomuzda meclisin ilk açıldığı gün arkadaşlar henüz meclis başkanı belli değildi. Hatırlarsanız usulen şöyle oluyordu. En yaşlı üye meclis başkanı olarak göreve başlıyordu. Meclis başkanlık seçiminin derhal 5 gün içinde yapılması gerekiyordu. Hatırlarsanız siyasi parti grupları meclis başkanlığına aday gösteremiyorlar. Adaylık kişiseldir, bireyseldir arkadaşlar. Meclis başkanı TBMM tarafından 4 turla ve gizli oyla seçilir. <clears throat> Daha sonra bahsedeceğimiz bir makam daha var Türkiye'de. Kamu baş denetçisi arkadaşlar. Diğer adı ombudsman olan. Biliyorsunuz hem meclis başkanını hem kamu baş denetçisini TBMM seçiyor. Yalnız şurada önemli bir nokta var. Her ikisinin de seçim usulleri aynı. Yani 4 tur ve gizli oy arkadaşlar. Kimdi? Biri meclis başkanı, biri de kimdi? Kamu baş denetçisi. İkisi de nasıl seçiliyor TBMM tarafından? 4 turla ve gizli oyla arkadaşlar. Başkanlık divanından bahsetmiştik bir önceki tablomuzda. Bu başkanlık divanı için bir yasama döneminde, yasama dönemi neydi? İki seçim arasındaki dönemdi. İki defa seçim yapılması gerekiyor arkadaşlar. İlk seçilen heyetin görev süresi ne kadar da hatırlayın? 2. 2 yıl arkadaşlar. İlk seçilen divanın, başkanlık divanının görev süresi 2 yıl. Daha sonraki seçilen heyetin görev süresi de eğer erken seçim olmazsa yasama döneminin sonuna kadar, yani toplam 3 yıldır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. 2 defa seçim yapılır. 2 defa. Bakın hep ikiler var burada. 2 defa seçim yapılır. İlk seçilen heyetin görev süresi de 2 yıldır arkadaşlar. Meclis başkanı biliyorsunuz meclisteki hiçbir oylamaya katılma şansı yok arkadaşlar. Asla oy kullanamaz. Başkan vekilleri de normalde oy kullanabilirler. Ama eğer yönettikleri oturumlarda bir oylama yapılırsa başkan vekilleri o oylamalarda oy kullanamazlar arkadaşlar. Bak tablomuza bakarsanız bilgileri hatırlayacaksınız. Derste size bayağı derinlemesine anlatmıştım arkadaşlar.
Gelelim TBMM tatili arkadaşlar. TBMM bir yasama yılında, onu karıştırmayalım, yasama döneminde değil, bir yasama yılında en çok ne kadar tatil yapabilir? 3 ay arkadaşlar. 3 ay tatil yapabilir. Bu 3 ayın dışında gerekirse 15 günü geçmemek üzere de ara vermeler yapabilir arkadaşlar. Bir bakın, normal 3 aylık tatil var. Bir de 15 günü geçmemek üzere ara tatiller var arkadaşlar. Ara vermeler var. Meclis tatildeyken ya da ara vermedeyken acil toplantı gerekebilir arkadaşlar. Bu toplantıya ne diyorduk? Olağanüstü toplantı. Meclisi olağanüstü toplantıya iki durumda çağrılabilir. Bir tanesinde Cumhurbaşkanı arkadaşlar. Cumhurbaşkanı doğrudan çağırabilir. Meclis başkanı da iki türlü çağırabilir. O da Cumhurbaşkanı gibi ya doğrudan çağırabilir meclis başkanı ya da meclis üye tam sayısının yani 600 milletvekilinin en az 5'te biri yani toplam 120 milletvekilinin çağrısıyla arkadaşlar yazılı talebiyle meclisi olağanüstü toplantıya çağırabilir arkadaşlar. Demek ki baştan bu tablomuzu tekrarlarsak meclis bir yasama yılında 3 ay tatil yapabilir en çok. Bir de 3 ay tatil dışında 15 günü geçmemek üzere ara vermeler yapabilir. Meclis tatildeyken ya da ara vermedeyken acil toplantı gerekebilir ki bu toplantıya ne diyorduk arkadaşlar? Olağanüstü toplantı. Meclisi olağanüstü toplantıya iki kişi çağırabilir. Biri kimdi arkadaşlar? Cumhurbaşkanı doğrudan direkt çağırabilir. Meclis başkanı direkt de çağırabilir. Bunu unutmayalım. Bir de arkadaşlar üye tam sayısının 5'te biri yani 120 milletvekilinin yazılı talebiyle meclisi olağanüstü toplantıya çağırabilir. Bu tablomuz da bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 7. tablomuzda siyasi parti grupları var. Siyasi parti grupları. Hatırlarsanız bir partinin mecliste grubu olabilmesi için en az 20 milletvekiline sahip olması gerekir. Bu da yine arkadaşlar beklediğim sorulardan bir tanesidir. Yalnız arkadaşların çok düştüğü bir hata var. Parti kurmak için arkadaşlar 30 kişi gerekir. Kurucu 30 kişi. Bunların milletvekili olması önemli değil. Herhangi bir kişilerde olabilir. Parti kurucusu olmak için 30 kişinin bir araya gelmesi gerekiyor. Bunu bununla karıştırmayalım arkadaşlar. Bu bir partinin TBMM'de grup kurabilmesi için, siyasi parti grubu olabilmesi için arkadaşlar en az 20 milletvekiline, bakın buna milletvekiline sahip olması gerekir arkadaşlar. Bunu diğeriyle karıştırmayalım.
Siyasi parti grubu olmak önemli miydi? Tabii ki önemliydi. Siyasi parti grubu olmak şu avantajları sağlıyor partilere. Bir kere Cumhurbaşkanlığına aday gösterebilirler arkadaşlar. Siyasi parti grupları Cumhurbaşkanlığına aday gösterebilirler. İki, Meclis Başkanlık Divanı'nda yer alabilirler. Örneğin meclis başkanı onların partilerinden olabilir. Başkan vekillerinden bir ya da ikisi olabilir. İdare amirlerinden bir ya da ikisi olabilir. Katip üyelerden bir, iki ya da üç tanesi olabilir arkadaşlar. Yani TBMM'nin yönetiminde yer alırlar. Yine <clears throat> hatırlarsanız yasama komisyonlarına milletvekili verebilirler. Yasama komisyonları neydi? Kanunların teklif halindeyken üzerinde görüşüldüğü yerlerdi. Yani kanunların yapılmasında da arkadaşlar söz sahibi olabilirler. Yine burada yazmıyor ama ben size derslerde anlatmıştım. Her salı günü mecliste grubu olan partilerin grup toplantıları olur arkadaşlar. Bu grup toplantıları da TBMM TV'den canlı yayınlanıyor. Yani bu partiler ne yapabilir arkadaşlar? Görüşlerini bütün Türkiye'ye televizyon yoluyla aktarama avantajına sahip oluyorlar. Grup olmanın avantajları bunlar arkadaşlar. Peki siyasi parti grupları neler yapamazlar? Dokunulmazlığın kaldırılması ile ilgili görüşme yapamaz, karar alamazlar ve meclis başkanlığına aday gösteremezler arkadaşlar. Bu da grupların yapamayacağı şeyler. Bir daha söyleyelim. Bir milletvekilinin yasama dokunulmazlığının kaldırılması ile ilgili görüşme yapamaz, karar alamazlar. Bir de meclis başkanlığına aday gösteremezler. Hatırlarsanız meclis başkanlığı adaylığı kişisel idi arkadaşlar, bireysel idi. Evet arkadaşlar, bu tablomuz da önemli tablolardan bir tanesi. TBMM'de biliyorsunuz 2017 anayasa değişikliği arkadaşlar. En son yapılan anayasa değişikliği şu anda TBMM üye tam sayısı 600 milletvekilinden oluşuyor arkadaşlar. 600 milletvekili üye tam sayısı, bunu unutmuyoruz. Fakat bir toplantının başlayabilmesi için bu 600'ünün de hazır bulunması gerekmiyor arkadaşlar. 200 milletvekili var ise her toplantı başlayabilir. 200 milletvekili dediğimizde de arkadaşlar tam sayının 1 bölü 3'ü, yani 3'te 1'i. Buna da toplantı yeter sayısı diyoruz arkadaşlar. Toplantı yeter sayısı ne kadardı? 200 milletvekili, yani tam sayının 1 bölü 3'ü arkadaşlar. Bu da toplantı yeter sayısı. <clears throat> Peki meclis en düşük kaç evet ile kaç oylamayla karar alabilir? 151'den az olmamalı arkadaşlar. Bu 151 nedir? Biz buna basit çoğunluk diyoruz ya da adi çoğunluk da diyebiliriz. 151 milletvekili olması gerekiyor. Bu 151 nedir? Tam sayının 1 bölü 4'ünün bir fazlasından az olamaz arkadaşlar. Hiçbir karar Üye tam sayısının 1 bölü 4'ünün bir fazlasından az olamaz arkadaşlar. Yani en düşük karar sayısı 151. Buna da basit çoğunluk diyoruz arkadaşlar. Salt çoğunluk ise arkadaşlar şöyle iki türlü olabilir aslında salt çoğunluk. Bir tanesi üye tam sayısının salt çoğunluğu. Hatırlarsanız salt tam sayı 600'dü. Tam sayının salt çoğunluğu tam sayının yarıdan bir fazlası, yani 301 milletvekili demek bu arkadaşlar. Bir de toplantıya katılanların salt çoğunluğu var. İkisini birbirine karıştırmayalım. Orada da artık toplantıya kaç kişi katılmışsa onun yarıdan bir fazlası oluyor. Normalde üye tam sayısının salt çoğunluğu 301 arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani yarıdan bir fazlası. Yine nitelikli çoğunluklar var. Bu da bir tanesi tam sayının 5'te 3'ü, yani 360 milletvekili. Bir de tam sayının 2 bölü 3'ü arkadaşlar 400 milletvekili. Bu ikisine de nitelikli çoğunluklar diyoruz arkadaşlar. Tabloyu iyice bir göstereyim. Bunu tahtada da defalarca yazmıştık arkadaşlar. Tam sayı 600, basit çoğunluk 151'den az olamaz. Tam sayının salt çoğunluğu 301, nitelikli çoğunluklarda 360 ve 400 milletvekili arkadaşlar. Bu tablomuzda bu kadar. <clears throat> Arkadaşlar hatırlayacaksınız, kitabımızda liste halinde verilmişti. Özel karar yeter sayıları, mesela anayasa değişiklik tekliflerinin kabulü için hatırlayacaksınız 360 oy gerekiyordu. Minimum 360 gerekiyor anayasa değişikliği teklifi. Genel ve özel af ilanı için yine 360 milletvekili gerekiyor. Hatırlarsanız bu genel ve özel af ilanının sorusu şuydu. Normal kanunlar içerisinde Nitelikli çoğunlukla kabul edilmesi gereken tek kanun hangisidir diye bir soru gelirse karşımıza cevabımız genel ve özel af kanunu olmalıydı arkadaşlar. Yine meclisin seçimleri yenileme kararı alması için, yani erken seçim kararı için yine 360 oy gerekiyor arkadaşlar. Yine meclis başkanı ve kamu baş denetçisi seçimini hatırlayacaksınız. Az önceki tablolarımızda da bahsetmiştik. 4 turla ve gizli oyla seçiliyordu arkadaşlar. İlk iki turda 400, üçüncü turda da salt çoğunluk, yani tam sayının salt çoğunluğu 301 gerekiyor. TBMM'nin Anayasa Mahkemesi'nin 3 üyesini seçiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Burada da yine ilk turda 400, ikinci turda da 301 gerekiyor. TBMM HSK'ya üye seçiyor arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey olacak. 7 tane üyesini seçiyor HSK'nın da. Burada da yine ilk turda 400, ikinci turda 360 gerekiyor. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanların Yüce Divan'a arkadaşlar, Yüce Divan'a gönderilmeleri için meclis soruşturmasını isteme için 301 arkadaşlar isteme. Karar için 360, Yüce Divan'a sevk için de 400 milletvekilinin kabulü gerekiyor arkadaşlar. Yine devamsızlık gerekçesiyle bir milletvekilinin milletvekili sıfatını düşürmesi için de tam sayının salt çoğunluğu yani 301 gerekiyor. Cumhurbaşkanının meclise iade ettiği, veto ettiği kanunların TBMM tarafından aynen kabulü için de arkadaşlar yine 301 oy gerekiyor. Dikkat ederseniz bu özel karar yeter sayılarının en düşüğü 301 arkadaşlar. En düşüğü 301, 360 ve 400 gerekiyor. Unutmayalım, bunlara da ne diyoruz? Özel karar yeter sayıları arkadaşlar. Yine gizli oylama gerektiren bazı oylamalar var. Örneğin meclis başkanı ve kamu baş denetçisi. Üçüncü kere olacak bu akşam. Neydi? 4 turla ve gizli oyla seçilmeleri gerekiyor. İkisinin de TBMM tarafından. Anayasa Mahkemesi'ne 3 üye, HSK'ya 7 üye seçimi de gizli olması gerekiyor arkadaşlar. Anayasa değişiklik tekliflerinin kabulü için gizli oylama yapılması gerekiyor. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlar hakkında meclis soruşturma açılması kararı ve Yüce Divan'a sevkleri kararı yine gizli olması gerekiyor arkadaşlar. Bir milletvekili, milletvekiliyle bağdaşmayan işleri yapıp bu işleri sürdürmekte ısrar ederse bunun milletvekili sıfatının TBMM tarafından düşürülme oylaması da arkadaşlar yine gizli oylama gerektiriyor. Gizli oylama gerektiren hallerde bunlar arkadaşlar.
Gelelim önemli konulardan bir tanesine. Son tablomuz bu arkadaşlar. TBMM'nin bilgi edinme ve denetim yolları. Arkadaşlar bu çok tehlikeli bir soru adayı aslında. Birincisi yazılı soru önergesi. İkincisi meclis araştırma önergesi. Üçüncüsü genel görüşme önergesi. Dördüncüsü meclis soruşturma önergesi arkadaşlar. Yazılı soru, meclis araştırması, meclis soruşturması ve genel görüşme. Eğer böyle bir soru gelirse şıklarda eminim ki gen soru önergesi olacak. Arkadaşlar gen soru önergesi yürütmenin Bakanlar Kurulu kanadının siyaseten denetlenmesi anlamına geliyordu. Yani onların görevden düşürülmesi ne yarayan bir araçtı. 2017 Anayasa değişikliğiyle kaldırıldı arkadaşlar. Gen soru önergesi ne var şu anda demek ki? Bilgi edinme ve denetim yolu olarak meclisin hükümetinden bilgi edinmesi ve hükümeti denetleme yolları 4 taneydi. Yazılı soru önergesi, meclis araştırma önergesi, genel görüşme önergesi ve meclis soruşturması önergesi arkadaşlar. Yazılı soru önergesini milletvekilleri soru sorabilirler. Kime sorabilirler? Sadece Cumhurbaşkanı yardımcısına ve bakanlara sorabilirler arkadaşlar. 15 gün içinde de cevaplandırılmak durumundadır. Bir daha söylüyorum. Kimlere soru sorulur? Cumhurbaşkanı yardımcısına ve bakanlara. Kim soruyor? Milletvekilleri soruyor arkadaşlar. Meclis soruşturması da az önce yine geçti. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanların görevleriyle ilgili ceza almalarının sağlanması için gereken bir denetleme yolu arkadaşlar. Yani biz buna da cezai denetim diyoruz. Meclis soruşturması arkadaşlar. Çok tehlikeli bir soru adayı. Bir daha söyleyelim. TBMM'nin bilgi edinme ve denetim yolları. Hükümetten bilgi edinme ve denetim yolları hangileridir? Yazılı soru, meclis araştırması, genel görüşme ve meclis soruşturması arkadaşlar. Yazılı soru önergesi sadece kime sorulabilirdi? Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlar arkadaşlar. Cumhurbaşkanına soru sorulamıyor. Evet. Yüce Divan'da, Yüce Divan biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi arkadaşlar. Yüce Divan'da seçilmeye engel bir suçtan hüküm giyen Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanların görevi sona erer arkadaşlar.
Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlar hakkında görevde bulundukları sürede görevleriyle ilgili işledikleri iddia edilen suçlar bakımından arkadaşlar görevleri bittikten sonra da bu madde hükmü uygulanabilir. Yani Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanların görevi bittikten sonra da görevleriyle ilgili unutmayalım suçlarda Yüce Divan'a yine sevk edilmeleri mümkündür arkadaşlar. Bu da 2017 Anayasa değişikliği arkadaşlar. Böylece bu akşamki yasamanın birinci kısmını bitirmiş olduk arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur bu videolarımız. <clears throat> Yalnız bir hususu da belirteceğim. Birinci videomuz, temel hukukun birinci kısmı şu anda 680 küsur izlenme olmuş. İkinci videom 300 küsurlardaydı. İkinci ve üçüncü videolar. Yalnız diğer videoların arkadaşlar izlenme oranı düşük. Sizden ricam bütün vatandaşlık videolarını iyice tekrar tekrar izleyin arkadaşlar. Bu dersi tarihe gömelim arkadaşlar. Ağırlığımızı diğer derslere vermiş olalım. Bir sonraki videomuzda da yasamanın ikinci kısmını anlatacağım ve yasama bitmiş olacak. Daha sonra yürütme, yargı, idare ve diğer kalan genel kültür kısımlarımızı videolar şeklinde bitireceğiz. Ondan sonra da arkadaşlar inşallah soru çözümlerimiz başlayacak vatandaşlık dersimizle ilgili. Hepinize başarılar diliyorum.